Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle susuz kalmış köpekler için ev yapımı serum nasıl yapılır konusunu paylaşacağım. Köpekler, özellikle sıcak havalarda veya egzersiz sırasında susuz kalabilirler. Susuzluk, köpeklerde ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Bu nedenle köpeğinizin susuz kaldığını fark ederseniz hemen harekete geçmeniz önemlidir. Bu videoda, evde kolayca hazırlayabileceğiniz bir serum tarifi paylaşacağım. Bu serum, köpeğinizin sıvı kaybını gidermesine ve elektrolit dengesini yeniden kazanmasına yardımcı olacaktır. Videoda ayrıca köpeğinizin susuz kaldığını nasıl anlayacağınız ve ne zaman veterinere başvurmanız gerektiği gibi önemli bilgiler de paylaşacağım. Umarım bu video köpeğinizin sağlığı için faydalı olur. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Susuzluk, köpeklerde ciddi sağlık sorunlarına yol açabilen tehlikeli bir durumdur. Sıcak hava, egzersiz, yetersiz su tüketimi ve ishal gibi çeşitli faktörler dehidrasyona neden olabilir. Dehidrasyonun belirtileri arasında şunlar yer alır: aşırı susama, halsizlik ve yorgunluk, kuru burun ve diş etleri, gözlerde kokme, deri elastikiyetinin azalması, hızlı nefes alma, kusma, ishal. Eğer köpeğinizde bu belirtilerden herhangi birini fark ederseniz, acilen veterinerinize başvurmanız önemlidir. Dehidrasyon, vücuttaki sıvı ve elektrolit dengesini bozarak organların düzgün çalışmasını engeller. Bu durum, böbrek yetmezliği, şok ve hatta ölüme yol açabilir. Erken teşhis ve tedavi, köpeğinizin sağlığı için hayati önem taşır. Dehidrasyonun ilk aşamalarında, ev yapımı serum ile köpeğinizi destekleyebilirsiniz. Ancak köpeğinizin durumu ciddi ise veya belirtiler kötüleşiyorsa, mutlaka veterinerinize başvurmanız gerektiğini unutmayın. İşte ev yapımı serum tarifi, malzemeler: bir litre su, bir çay kaşığı tuz, iki yemek kaşığı şeker, bir bölü iki çay kaşığı karbonat. Hazırlanışı: tüm malzemeleri temiz bir kapta karıştırın. Köpeğinizi zorlamadan, yavaşça serumu içirin. Köpeğinizin serumu içmeyi reddetmesi durumunda, bir sırınga kullanarak ağzına yavaşça damlatabilirsiniz. Köpeğinizin durumunu yakından takip edin ve herhangi bir olumsuzlukta veterinerinize başvurun. Önemli notlar: bu serum sadece ilk yardım amaçlıdır ve veteriner tedavisinin yerine geçmez.
Köpeğinizin serumu içmeyi reddetmesi durumunda, zorlamayın. Köpeğinizin durumunda herhangi bir iyileşme gözlemlemiyorsanız veya belirtiler kötüleşiyorsa, acilen veterinerinize başvurun. Dehidrasyon, köpekler için ciddi bir sağlık sorunudur. Erken teşhis ve tedavi, köpeğinizin sağlığı için hayati önem taşır. Bu nedenle, köpeğinizde dehidrasyon belirtileri fark ettiğinizde, acilen veterinerinize başvurmanız önemlidir. Ev yapımı serum, dehidrasyonun ilk aşamalarında köpeğinizi desteklemek için kullanılabilir, ancak veteriner tedavisinin yerine geçmez. Merhaba sevgili köpek dostları. Bugün, can dostlarımızın sağlığı için çok önemli bir konuya değineceğiz. Susuz kalmış köpekler için ev yapımı serum nasıl yapılır? Köpekler tıpkı insanlar gibi susuzluktan etkilenebilirler. Özellikle sıcak havalarda, egzersiz sırasında veya hastalık durumlarında vücutlarındaki sıvı kaybı artabilir. Bu da halsizlik, iştahsızlık, kusma, ishal gibi belirtilere yol açabilir. Eğer köpeğinizin susuz kaldığını düşünüyorsanız, hemen harekete geçmeniz çok önemlidir. İlk adım olarak, köpeğinizi serin ve gölgelik bir yere alın. Ardından, ona temiz ve taze su vermeye çalışın. Ancak, köpeğiniz suyu reddediyorsa veya kusuyorsa, ev yapımı serum hazırlayarak vücuduna sıvı takviyesi yapabilirsiniz. Ev yapımı serum hazırlamak için ihtiyacınız olan malzemeler şunlardır: bir litre su, bir çay kaşığı tuz, iki çay kaşığı şeker, bir çay kaşığı karbonat. Tüm malzemeleri temiz bir kapta karıştırın ve köpeğinize yavaş yavaş içirin. Serumun oda sıcaklığında olması önemlidir. Köpeğinizin serumu içmeyi reddetmesi durumunda, bir sırınga yardımıyla ağzına yavaşça damlatabilirsiniz. Serumun yanı sıra, köpeğinizi başka yöntemlerle de hidrate edebilirsiniz. Bunlar arasında şunlar yer alır: buz küpleri, köpeğinizin buz küplerini yalamasına izin verin. Bu hem susuzluğunu gidermesine hem de serinlemesine yardımcı olacaktır. Karpuz, karpuz, yüksek su içeriği sayesinde köpeğinizin susuzluğunu gidermesine yardımcı olabilir. Ancak çekirdeklerini çıkarmayı unutmayın. Elektrolit içeren içecekler, veterinerinizin önerisiyle köpeğinize elektrolit içeren içecekler verebilirsiniz. Eğer köpeğinizin durumu kötüleşiyorsa veya serum içmeyi reddediyorsa, hemen veterinerinize başvurun. Aşağıdaki belirtiler, köpeğinizin acil veteriner müdahalesine ihtiyacı olduğunu gösterir: aşırı halsizlik, Kusma, İshal, Kokme, Bilinç kaybı. Susuzluk, köpekler için ciddi bir sağlık sorunudur. Bu nedenle, köpeğinizin susuz kalmasını önlemek için gerekli önlemleri almak çok önemlidir. Köpeğinizi düzenli olarak temiz ve taze suyla besleyin ve sıcak havalarda ekstra özen gösterin. Eğer köpeğinizin susuz kaldığını düşünüyorsanız, hemen ev yapımı serum hazırlayın ve veterinerinize başvurun. Unutmayın, köpeğinizin sağlığı sizin sorumluluğunuzdadır. Onun susuz kalmasını önlemek için elinizden gelenin en iyisini yapın.